Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Arkadaşlar bugün sizlere Mustafa Yağcı AYT Matematik Soru Bankası kitabından efsane bir türev sorusu seçtim. Buradan Mustafa Yağcı hocamıza selamlarımızı gönderelim. Bu soruyu da bana WhatsApp'tan gönderen Murat Yontar kardeşime, WhatsApp soru çözüm grubundan gönderen Murat Yontar kardeşime buradan da selamlarımızı gönderelim arkadaşlar. Arkadaşlar soru efsane bir soru. Soruyu çok güzel bir şekilde yorumlayıp çözeceğiz. Haydi gelin bir okuyalım bir. Limit h sıfıra giderken f 3 artı h kare eksi f3 bölü h kare ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bakın aslında burada h gördüğümüz yere 0 yazarsak sorunun buradaki limitin 0 bölü 0 geldiğini görüyoruz. 0 bölü 0 gördüğümde ben ne yapıyorum? Hemen bir L'Hopital yapıyorum. L'Hopital yapınca da arkadaşlar bakın ne geliyor? Gene 0 bölü 0 geliyor. Bir kez daha L'Hopital yapmak zorunda kalıyorum. Ve böylece ne oluyor? Sorunun çözümü biraz uzuyor. Biz ne yapalım? Gelin başka bir yorum yapıp da bu soruyu çözmeye çalışalım. Bakın nasıl bir yorum yapabiliriz? Burada görüyorsunuz h kare var. Burada da h kare var. Burada h var. Şimdi h sıfıra giderken diyor. Ben burada şöyle bir şey düşünebilir miyim acaba? H sıfıra sağdan gitse de, h sıfıra soldan gitse de h kare ne yapar arkadaşlar? Bu iki durumda da h kare her zaman nereye gider? Sıfıra sağdan gider. Karesini aldığımda bunu da pozitif yapar. Yani arkadaşlar buradaki ifademiz sıfıra soldan gitse de sıfıra sağdan gitse de buradaki ifademiz ne yapmak zorunda? Sıfıra sağdan gitmek zorunda. O zaman ne yapalım? Hemen gelin minik bir değişken değiştirme yapalım. H kare gördüğümüz yere t yazalım. Bakın limit f içinde 3 artı t eksi f3 bölü ne geldi bakın arkadaşlar? T geldi. Şimdi bakın buradaki şuradaki h karelerin ben ne olduğunu biliyorum. İkisinin de sıfıra sağdan gittiğini biliyorum. Nereden? Şu yaptığım yorumdan dolayı. O zaman bu sıfıra sağdan gitmek zorunda. Burası da sıfıra sağdan gitmek zorunda. O zaman buraya ne yazarım? T sıfıra sağdan gitmek zorunda yazarım. Artık soru aslında bitti. Buradaki şu sağdaki ifade nedir arkadaşlar? Türev demek. Hangi türev arkadaşlar? T sıfıra sağdan giderken diyor. O zaman arkadaşlar bu da f türev. Neredeki türev? 3'teki türev değil. Sağdan yaklaşıyorum. 3'teki bana neyi veriyor? Sağ türevi veriyor arkadaşlar. Ve bu soruyu da ne yapmış oluyoruz? Bu şekilde çözmüş oluyoruz. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Çok güzel bir şekilde yorumladığımızı düşünüyorum. Ve buradan da tekrardan Mustafa Yağcı hocamıza ve soruyu bana gönderen Murat Yontar kardeşimize selamlarımızı gönderelim. Ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.